Yolda giderken iman ettiğini bilmediği bir sahabeyle karşılaşıyor.
والله لقد غرتك نفسك يا عمر، أترى بني عبد مناف تاركيك تمشي على الأرض وقد قتلت محمدا؟
Nereye gidiyorsun ey Ömer diyor, böyle kılıcını kuşanmışsın, böyle öfkeli bir şekilde. Ben diyor gideceğim, Muhammed'i öldüreceğim ve bütün Mekke'yi de rahatlatacağım.
بل أمضي بعد إذن إلى بني هاشم بنفسي ليقتلوني به وينقضي هذا الأمر. أهون الشرور.
بل أعظمها.
Şimdi o sahabe de düşünüyor, ben bunu Allah Resulü'nden nasıl uzaklaştırabilirim? E çünkü giderse bir olay olacak orada. E diyor ki sen Muhammed'e gidene kadar kendi ailene baksana. Senin ailenden de sabi olanlar var, dinden çıkanlar var. Kim? Benim ailemden dinden çıkanlar? İşte kardeşim Fatıma ile enişten.
فلا ترجع إلى أهل بيتك فتقيم أمرهم أولا.
أي أهل بيتي؟
أختك فاطمة بنت الخطاب وزوجها ختانك وابن عمك سعيد بن زيد بن عمرو، فقد والله أسلما وتابعا محمدا على دينه.
Ömer radıyallahu anh o öfkeyle Allah Resulüne gitmek yerine kendi kardeşinin evine doğru yöneliyor. Eve geldiği zaman kapının önünde sesler işitiyor.
أدك صخور الجبال الرواسي، غدا سأشيح بفأس الخلاص، رؤوس الأفاعي إلى أن تبيد، رؤوس الأفاعي إلى أن تبيد.
سأثأر.